Karamelli ve bademli muhallebi 5 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 10 dakika. Malzemeler: 4 su bardağı süt, 1 çay bardağı buğday nişastası, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı ince çekilmiş badem, 1 çay bardağı pirinç unu, 2 adet yumurta sarısı, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı. Püf noktası: Toz şekeri tavanın kenarlarına yapışmaması için karıştırmadan ve aralarda kontrol ederek eritin. Servis önerisi: Dilerseniz muhallebinizin üzerini kuru bademle veya kendi damak tadınıza uygun kuru yemiş ve kuru meyvelerle süsleyebilirsiniz. Hazırlanışı: 4 su bardağı sütü bir tencereye aktarın ve ocağın üzerine alarak kaynamasını bekleyin. Bir tavada 1 su bardağı toz şekeri karıştırmadan eritin. Kalan yarım su bardağı toz şekeri, 1 çay bardağı pirinç ununu, 1 çay bardağı buğday nişastasını, 1 paket vanilyayı, 2 adet yumurta sarısını ve yarım su bardağı sütü bir kaba aktarın ve karıştırın. Hazırladığınız karışımı kaynamaya başlayan sütün içerisine ekleyin ve kaynatmaya devam edin. 2 dakika kadar kaynattıktan sonra ocaktan alın ve derin bir kabın içine aktarın. 1 yemek kaşığı tereyağını, karamel halini alan toz şekeri ve 1 çay bardağı ince çekilmiş bademi de ekleyerek yaklaşık 3-4 dakika mikserle karıştırın. Hazırladığınız karışımı muhallebi kaselerine alarak soğuttuktan sonra servis edin. Afiyet olsun.